Merhabalar benim güzel ailem, aleme yeni katılanlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, genel bir açılım yapacağım. İsteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincan bugün sizler için neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Biliyorsunuz ki Şubat 2023 burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. İlginiz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Videonun sonunda sizler için söyleyeceklerim var. Şimdiden teşekkürler. Hadi geçelim fincanımızın dışına. Ailevi konular dışarıya taşmaya başlamış. İstemsiz olarak yansıtıyorsun. Çünkü ailede olan biten ya da kan bağında olan insanlarla olan muhabbetler dışarıya seni gülümsetmiyor. Ya da mutlu olduğunda bunu yansıtıyorsun. Duygularını dışarıya vuruyorsun. Bu gayet normal. İki ayrı haber var. Haneni etkileyecek, seni gülümsetecek. Yorgunluklarını bir türlü atamıyorsun. Bir olayın bir ucundan tutup bitirsen tekrardan başka bir olay boy veriyor. Lakin yılmadan devam etmen lazım. Çünkü senin için bir ferahlama söz konusu. Onca sıkıntıya, onca bunalmana rağmen. İsteklerin, dileklerin için karamsarsın. Kafanda bir sürü soru işareti var. Sadece birkaç taneyle değil, çok fazla. Bunları çözmek istiyorsun. Artık ikilemlerde kalmayı, negatif olmayı sen de istemiyorsun. Fincanın düşüncelerin gibi çok karamsar. Bir an önce aydınlanmak, ferahlamak istiyorsun. O yüzden önüne bir fırsat çıkacak. Bunu değerlendirmen lazım. Bu arada ufak tefek de olsa nasiplerin, kısmetlerin sana doğru gelmeye başlıyor. İlerleyen günlerde elinde gel git para akışı söz konusu. Bir hareketlilik var. Bunun artık ne diyeyim sana, fırsatı değerlendirirsen çok çok iyi olacak senin için. Evet. Şimdi ikili diyaloglar söz konusu. Lakin birisiyle küssün ya da ona kırgınsın. Kırgın olduğun kişiye arkanı dönmüşsün. Ve bu hani çarçabuk bitecek bir şey değil. Lakin karşıdaki kişinin hatasını, sana söylediği ya da yaptığı kötülüğü anlayacak. Ya diyecek ben burada yanlış yapmışım. Bu insana haksızlık etmişim. Ama kendiyle inatlaşıyor. Çevresindeki insanların gazına geliyor. Onların işte ne diyeyim kalabalıklarda sıkıntıyı hissetmiyor. Ama tek başına kaldığında sana yaptığı haksızlığı görüyor ve biliyor. Her şeyin farkında.
Bir şeyden kurtulmaya çalışıyorsun. Lakin ne kadar kurtulmaya çalışırsan çalış dallanıp budaklanan bir olay var. Yani bir elini kurtarıyorsun, kolunu kaptırıyorsun. Bir şey oluyor, sürekli bir çekişme söz konusu. Bu olaydan tamamen sıyrılacaksın. Bir para akışı olduğunda eline bir miktar para geçecek, sonra da sıyrılacaksın. İkili konuşmalarda sürekli isminde S harfi olan birisi gördüğünüz üzere şurada hemen netleyeyim. Altında da E harfi var. İsminde ya da soyadında S ya da E harfi olan birisiyle bir konuşman S ve E harfi bulunuyor. Bunu söyleyeyim, yanlış anlatmayayım kendime. Tekrardan ikili konuşmalarda kendini ifade etmekte zorlanabilirsin. Lakin bunun seninle hiçbir alakası yok. Karşındaki insan düz mantık. O yüzden senin dediklerini farklı bir boyuta sürüklüyor ve anlamıyormuş gibi, hani işine geldiği gibi anlıyor, öyle diyeyim sana. Evet, şimdi tekrardan olaylar dallanıp budaklanmaya bir süre daha devam edebilir. Hayatında çelişkiler, ferahlamaya doğru ilerliyorsun. Şimdi senden büyük abi, baba, kuzen olarak gördüğün, arkadaş olarak gördüğün birisi olabilir ama senden büyük sana bir tavsiyede bulunacak. Onu dinle. Sana bir desteği var. Bu destekle birlikte bir olayı çözeceksin. Bir kavuşma söz konusu. Kırgınlığın, üzgünlüğün olduğu bir olayda artık feraha doğru çıkıyorsun. Bir görüşme, bir konuşma söz konusu. Rahatlayacaksın. Ardından dallanıp budaklanıp ya da sıkıntılı, sürekli bir patlak ya da problem çıkabilir ama bunu atlatacaksın. Ah bu eller eller, hani hep deriz ya işte eller şöyle, eller böyle. İlk önce elleri bir kenara atmak lazım. Senin hayatın, senin düşüncelerin, sensin ön planda olan, önemli olanın sen olduğunu bilmelisin. Sen iyi olursan etrafına da iyi olursun. Yani çocuklarını seviyorsan, arkadaşlarını seviyorsan, aileni seviyorsan ilk önce senin iyi olman lazım ki onlara güzel bir enerji, güzel mutluluklar verebilesin. Bir kişiyle ağız dalaşına girebilirsin. Aman dikkat et, haklı olan sensin ama kavgada, tartışmada haksız konuma düşebilirsin. Kalabalık bir ortama gireceksin. Yeni bir çevre edinebilirsin. İnsanlar sana imreniyorlar çünkü insanlara ne diyeyim, kötüyüm, çok bunaldım, üzüldüm değil de hani iyi idare ediyoruz şükürler olsun dediğin için insanlar seni hep böyle sanıyor. Sıkıntıyı içine, güzelliği dışına gösteriyorsun. İnsanlar da bunu dediğim gibi farklı algılıyor. İlerleyen günlerde ayın 9'u, 19'u, 29'u, 9 rakamını görüyorsun. Tam şurada elimin ucunda 9'lu bir vakitte birisi bir yola gitmeye kalkacak. Hiçbir şekilde karışmamanı tavsiye ediyorum. Tabii müdahale edip etmemek yine sana kalmış ama Bu insan seni öne sürecek, bir şey yapacak, bir adım atacak, bir yere gitmek isteyecek. Sen git ya da gitme desen senin yüzünden oldu. Sen yaptın bir şekilde hani sana müdahale edecek. O yüzden hiç boşuna hiçbir şey deme. En iyisi, çünkü iyi söylese de sana söyleyecek, kötü söylese de sana söyleyecek, öyle diyeyim. Güzel bir hediyem var. Arkandan konuşanlar hiçbir zaman bitmeyecek. Çünkü insanlar genelde kendinde olmayan şeyleri farklı görüp etrafındaki insanlarda görüp onun muhabbetini yapacak kadar boş olabiliyor. Senin etrafında da bu konuyla ilgili boş insanlar çok fazla. Gelelim isteğin, dileğin için. Çok güzel bir kısmetim var. Bir kuş var, güzel bir haber var. Ardından tekrardan üçlü bir vakitte 3 rakamını göreceksin. Hemen şöyle netleştireyim ben bunu. 3 rakamını üçlü. Hayır 3, 13, 23, 30, 31 3 rakamı olarak yorumluyorum. Güzel o kısmeti elde edeceksin, öyle diyeyim sana. İçindeki karamsarlığı atma vakti. Yavaş yavaş da olsa. Parasal konular sürekli gündemde ve seni çok fazla yormuş. Tekrardan şöyle söyleyeyim. Bir arkadaş, sevdiğim birisi ama kalben onunla ilgili bir konuşma var. O feraha çıkacak. İçinde seni boğan o sıkıntı artık rahatlayacak. Kendi etrafında dönüp duruyorsun. Kendi kendine olmuşu bitmişi sıkıntıyı yaratıp ortaya koyuyorsun. Bu da seni psikolojikmen çökertiyor. Yolların var ama yollarını kendin kapatmışsın. Yani imkanlar el vermiyor diyeyim. Öyle söyleyeyim sana. Gelelim tabağımıza. Tabağın da aynı şekilde fincanın gibi yoğun ve bunalmış bir haldesin. Bu da tabii ki tabağına da yansımış. Sırtında bir yük var. Bu yükü atmak istiyorsun. Ne kadar hani böyle mücadele etsen de onu geri planda bırakmaya çalışsan da o yük bir türlü gitmiyor. 3 kişi bir yere gideceksiniz. Bu 3 kişilik konuşmada birisi kendinden o kadar emin ki hani böyle üste çıkmaya çalışıyor yaptığı şeylerden ötürü. Ama sen yani onun ne yapmaya çalıştığını, amacını, her şeyini biliyorsun, farkındasın. Onun söylediği yalan ya da abartıyı ortaya çıkaracaksın, öyle diyeyim sana. İsteğim, dileğim durağan gibi gözüküp olmayacakmış gibi gözükebilir ama önü gayet açık, onca sıkıntının arasından sıyrılıp geliyor, öyle diyeyim sana.
Şimdi birisi seni takıntı haline getirmiş. Senin istemediğin seni isteyebilir. Senin sevdiğin senden hoşlanmayabilir. Bir sıkıntı olabilir. Lakin bu insan sen istemediğin halde seni takıntı haline getirmiş. Kancayı takmış derler ya, bildiğin. Çok pardon. Bir su içeyim arkadaşlar, tıkandım. Bildiğin seni takıntı haline getirmiş. O yüzden attığın adımlara dikkat et. Gizli gizli seni izliyor, yani izlemeden ya da yaptığını, ettiğini bir şekilde bilmeden duramıyor bu insan. Nasibini eline alacaksın, kısmetini. Kocaman bir balığın var, balığı tutuyorsun. Ama çok curcunalı bir süreç seni bekliyor. Aman dikkatli ol. Kafanın karışıklığı hayatına pat diye oturabilir. Bir tarafın ferahlamaya çalışırken diğer tarafın hep bir sıkıntı, hep bir problem, karamsarlık zaten senin tam odağında. Bu arada biraz önce fincanda da dedim, yine söylüyorum, kalabalık bir ortama gireceksin. Dikkatli ol, kalabalık ortamda dikkat çekiyorsun. Enerjin öyle bir dikkat çekiyor ki hani böyle insanlar imreniyor. Albenin yüksek olabilir. 1 liralık 1 liraya bir şey kaldı, çok özür dilerim. 10 liralık bir şey kullanıyorsundur. Küpedir, takıdır, tokadır örneğin ya da bir kravattır, şapkadır, hiç fark etmez. Ama insanlar bunu çok fazla dikkat çektiği için kötü enerji verebiliyorlar. Şimdi bir şeylerin artık ucundan tutmak istiyorsun. İçinde ikiye bölünmüş olayı sadeleştirme vakti, netleştirme vakti. Tam senlik, önün açık, güzel bir süreç. Çok uzun bir süreç değil. Yani isteklerin, dileklerin için ben bunu almak istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum, yeni bir işe girmek istiyorum, bir çocuğum olsun istiyorum vesaire. Bunları örnek veriyorum. İstediğin şey için önüne güzel kapılar açılıyor. Evet, kısmetlerin, nasiplerin önüne doğru gelecek. Evet arkadaşlar, genel olarak kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip yorum yapmayı, bununla birlikte kanalıma abone olmayı unutmayın. Hacer'le Tarot kanalımda genel tarot açılımı da yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediysen çok çok teşekkür ediyorum. Görüyorum arkadaşlar, elimden geldiğince sizle vakit geçirmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz bebeğim var, çok zor bir dönem geçiriyoruz. Ben de acemi bir anneyim. Elimden geldiğince de sizlere vakit ayırmaya çalışıyorum. Ona vakit ayırmaya çalışıyorum. O yüzden sabrınızdan ötürü, ilginizden ötürü, anlayışınızdan ötürü teşekkür ediyorum sizlere.
Yorumlarınıza bakıyorum. Elimden geldiğince beğeniyorum. Eleştiriye açayım arkadaşlar ama bir konu hakkında bilgi edindikten sonra bir şekilde ortaya konmasına, düzgün bir uslupla, yani bana taş atana ben de taş atarım, öyle değil. Bana çiçek atana daima çiçek atarım. Her şeyin karşılıklı olduğuna inanan bir insanım. Bununla birlikte bakım çok farklıdır. Bakım hakkında ufak bir bilgi vermek istiyorum. Görüşler, düşünceler kişiye göre değişir. Fincana baktığında sen 3 rakamı görürsün, başkası 5 rakamı görür. A harfi görür, başka bir şekilde yorumlar. Deveyi başka bir şekilde yorumlar, yılanı başka bir şekilde. Bunlar kişisel görüşlerdir. Evet, genel olarak kahve falı bakımında bunun anlamı bu, bunun anlamı bu, bunun anlamı bu diye ortaya koyanlar da var. Lakin ben bu bakımların hissiyat ve kişisel olduğuna inanan bir insanım. Tabii ki sadece bunlarla değil, karşıdaki insanla enerjinin de uyuşması gerekiyor. Dinleyenin, ben bakıyorum elbet ama dinleyenin de bu enerjiyle uyuşması gerekiyor. Tekrardan şunu söylemek istiyorum. Aa, bakayım hadi bakalım neler var diye değil. Araştırma, bilgi, astroloji, birçok olayı harmanlayıp beynimde onu okuyorum, bakıyorum. Ondan sonra olmayacak duaya hiçbir şekilde amin değil. Bu bir yorumdur. Hani tabiri caizse fala inanma, hacere inan esprisi yapıyorum ya, o. Anlatmak istediğim bu yani. Burada ben yaklaşık 1,5 yıl olacak. İkinci yıla doğru gidiyor. En başından beri beni takip edenler bilir, çizgimi de bilirler. Saygımı hiç yitirmedim, istifimi hiç bozmadım. O yüzden siz de bozmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Elimden geldiğince bir şeyleri ortaya koymaya çalışıyorum. Doğru şekilde çabalıyorum, emin olun. Araştırıyorum, okuyorum. Kafamda bin bir türlü şey var. Ben de bir insanım, nacizane affınıza sığınarak. O yüzden mazur görün. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Benim ailem olduğunuz için çok şanslıyım. Orada bir yorum yazıyor. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Teşekkür ederim. Diline sağlık, eline sağlık. Vakit ayırdığın için sağ ol gibi gibi. İyi ki varsın. Bunlar o kadar güzel şeyler ki günüm kötü geçtiyse bu yorumları gördüğümde mutlu olabiliyorum. Öyle diyeyim yani. Bir tane de kötü bir yorum gördüğümde insanın modu düşebiliyor. Yani ne enerji verirsen onu alırsın. Bunun karşılıklı olduğuna daima inanıyorum. Gönül ister ki çok çok uzun bakımlar gerçekleştireyim, vakit geçireyim. Ama ben de evdeyim, çocuğum var. Bunu yaşayanlar bilir. Kolay değil bir ebeveyn olmak yani.
Bir sürü bir sürü şeyler. Bugün biraz dertleşmiş gibi olduk. <laughs> Kafanızı ağrıttım. Çok çok özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar yeter. Hoş kalın, hoşça kalın. Burçların bakımlarını dinlemeyi unutmayın.